Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Yalı Çapkını dizisinden yine esrarengiz görüntüler sizler için gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisi muhteşem görüntüleriyle yine gözleri kamaştırmayı başarıyor. Her bölümüyle muhteşem yenilikler getiriyor. Herkesin merak dikkati Yalı Çapkını'nda, tüm dizi reytinglerinde birinci yeri tutan ve muhteşem bölümlerle herkesi şaşırtan güzel sahnecikler ve muhteşem kadro hepsi bir arada muhteşemlik yaratmış oldular. Sizler için muhteşem oyuncularımızın müthiş görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Yine her zamanki gibi çok özel görüntülerimiz olacak. Sizler için gelen esrarengiz kareleri veya kamera arkası görüntüleri paylaşmış olacağım.